Merhaba. Evet, e, bu kez canlı yayınımız dikey geçiş sınavına girecek. E, sizlerle ilgili, adaylarla ilgili yirmi bir Temmuz'da yapılacak dikey geçiş sınavı. E, ve e, dikey geçiş sınavına girecek adayları ilgilendiren e, biliyorsunuz çok sayıda değişiklik, çok önemli değişiklikler olmuştu. Bunların neler olduğunu e, biz önceki yayınlarımızda anlatmıştık, aktarmıştık sizden. E, bu arada hatırlatmak isterim, bugün on bir Temmuz. E, yani bugün ÖSYM sitesinden iki bin on sekiz Dikey Geçiş Sınavı e, sınava giriş belgeleriniz yayınlandı. E, onları alabilirsiniz ÖSYM'nin sitesinden. E, bir de uyarı var elbette ÖSYM'nin. Biz de defalarca söylemiştik. Ne bu uyarı? on beş dakika kuralı. Yani e, D G S'de de Y K S'de olduğu gibi ve diğer sınavlarda olduğu gibi on beş dakika kuralı geçerli. E, saat ondan sonra sınav salonlarına adaylar alınmayacak. O yüzden de lütfen e, sınava hazırlanıyorsunuz. E, zaman sorunu yaşamamak için bir saat önceden yerinizde olun. Geç kalmayın, yoksa bir yıl beklemek zorunda kalırsınız. Çünkü biliyorsunuz e, dikey geçiş sınavı yılda bir kez yapılıyor. Şimdi biz yine değişikliklere dönelim. Neydi bu değişikliklerin başında gelen? E, bir kez sıfır nokta beş ham puan kuralı gelmişti. Yani sayısal ve sözel olmak üzere iki testten oluşan dikey geçiş sınavına girecek adayların hem sayısal hem de e, sözel testlerde yarımşar net sıfır nokta beş ham puan kuralı almaları şartı gelmişti. Puan hesaplayabilmek için, puanınızın hesaplanabilmesi için ÖSYM e, bu kurala bakacak. Yani testlerde sıfır nokta beş ham puan aldınız mı almadınız mı diye alamayanların puanlarını hesaplamayacak. Bu yüzden sürekli uyarıyoruz, aman dikkat, mutlaka iki testi de yanıtlayın diye. Şimdi ne oldu? Ee, evet, böyle bir değişiklik oldu. Bu değişiklik ilk nerede olmuştu? Y K S'de, yani üniversite sınavında olmuştu. Ardından da bu kural e, Y K S'de de Türkçe ve matematikten yarımşar net sıfır nokta beş ham puan kuralını e, tutturamayanların puanı hesaplanmayacak denmişti. Sonra bu kural veya diye değiştirildi. Yani iki testten de o şart aranmıyor. E, Türkçeden ya da matematikten sıfır nokta beş ham puan kuralını tutturanın puanı hesaplanacaktı. Böyle bir değişiklik yapıldı. Şimdi üniversite sınavlarında bu değişiklik yapıldıktan sonra, yani sıfır nokta beş ham puan kuralı ile ilgili sizlerden de çok sayıda soru gelmeye başladı. Acaba e, D G S için, dikey geçiş sınavı için de sıfır nokta beş ham puan kuralı ile ilgili değişiklik olabilir mi diye. Biz de bu soruyu kime sorduk? ÖSYM Başkanı e, Profesör Doktor Mahmut Özer'e sorduk. E, biraz önce kendisiyle konuştuk. sıfır nokta beş ham puan kuralını <clears throat> soruyor adaylar. Bu kural değişir mi dedik. Bakın ne yanıt verdi.
Kuralın değişmesi söz konusu değil. Bu yıl D G S ile ilgili yaptığımız en önemli değişikliklerden bir tanesi sıfır nokta beş ham puan kuralıydı. Adaylardan puanların hesaplanabilmesi için sayısal ve sözel testlerden sıfır nokta beş ham puan almalarını istiyoruz. Bu kuralla ilgili değişiklik de olmayacak dedi. Yani sıfır nokta beş ham puan kuralı ile ilgili bir değişiklik ÖSYM Başkanı'nın açıklamasına göre olmayacak. Yine Özer devam etti. Bir başka değişiklik ise D G S'de iki bin on sekiz için ne yaptık dedi. yüz yirmi soruluk iki testten oluşan sınavın süresini on dakika arttırdık. yüz elli dakikaya çıktı. Bu da adayların soruları çözmek için daha fazla zaman olacak demektir. on dakika daha fazla zamanları olacak dedi. Ee, başka neler söyledi ÖSYM Başkanı? Ee, sınavla ilgili seksen bir ilde yapılacak dedi. Sınava girecek aday sayısını da söyledi. üç yüz seksen sekiz bin aday sınava girecek dedi e, bu yıl dedi. E, seksen bir il ilk kez yapılıyor. Sınavla ilgili değişikliklerin bunlar olduğunu vurguladı. Adaylara da dedi ki iki bin on yedi yılından e, geriye doğru bütün biz dikey geçiş sınavı sorularını ve cevaplarını ÖSYM'nin sitesinden yayınladık. Adaylar e, isterlerse bu soru ve cevaplara ulaşabilirler sitemizden dedi. Bir de mesaj verdi. Hepinize başarılar diledi. E, bu mesajı da ben e, iletmiş olayım en azından. Peki sıfır nokta beş ham puan kuralından sonra, böyle bir kural gelmesinden sonra yine sizlerden gelen soru neydi? Acaba soruların yapısı, sorular değişir mi olmuştu? E, bu soruya ÖSYM Başkanı e, yanıt vermek istemedi. E, yanıt vermedi açıkçası. E, ama ÖSYM kaynaklarından bir şekilde öğrendiğimiz şey şu oldu. Soru, e, sınavın yapısıyla ilgili, yani yapısal bir değişiklik sorularla ilgili olmayacağı. Yani benim buradan çıkardığım sonuç arkadaşlar, eski yıllardaki soru tiplerinin bu yılda devam edeceğine ilişkin. Bir de şunu hatırlayalım. Eğer sınavlarla ilgili çok köklü değişiklikler olduğunda, tıpkı üniversite sınavında olduğu gibi T Y T'de mesela ilk aşama tamamen değişmişti soru tipleri. O zaman ÖSYM örnek soruları yayımlamıştı. Ama sınavın ikinci oturumu için yayımlamamıştı. Yani A Y T için demişti ki bu sorular L Y S'ye benziyor. O yüzden de yayınlamamıza gerek yok demişti. Şimdi e, D G S ile ilgili de eğer örnek soru yayımlanmadıysa E, bundan e, soruların yapısıyla ilgili bir değişiklik olmayacağı anlamını açıkçası ben çıkarıyorum. Herhalde bunu söylemek yanlış olmayacaktır diye düşünüyorum. Evet, şimdilik e, sizlerden gelen soruları elbette arada tamam L G S var, e, üniversite sınavları var ama e, sizler de varsınız. Sizleri de unutmuyorum. Sizlerden gelen soruları da yine topluyoruz, yine yanıtlıyoruz. O yüzden bizden ayrılmayın diyorum ben.